Merhabalar, adım Burçin. 24 yaşındayım, İzmir'de yaşıyorum. İzmir'e 3 sene önce üniversite okumak için Hatay'dan taşındım. Başımdan geçen olay bundan 2 sene önce başladı. Üniversiteye geldikten sonra ilk bir sene yurtta kaldım. Sonra 3 kız arkadaş Tınaztepe'de 3 odalı bir eve çıktık. Babamı ikna etmek çok zor oldu. Fakat devlet yurdunda kalanlar bilir. Bir banyoyu kaç kişi kullanıyoruz biz. Böyle böyle 3 ay uğraşıp istediğimi yaptırdım. Bundan bir sene önceydi. Finallerden gazi olarak çıkmıştık birkaç gün önce. Ev arkadaşlarımdan biri olan Meliha ailesinin yanına dönmüştü hemen ertesi gün. Biz de Asuman'la baş başa kalmıştık. Cumartesi olmuştu. Asuman pazar sabaha gidiyordu. Ben de ancak salıya bulabilmiştim yer. Son bir gezelim dedik İzmir'de. Kemeraltı'na gidelim mi dedi bana. Ne yapacağız ya orada? Alsancak yapalım, sushi de yeriz hem diye cevap verdim. Ya oraya da gideriz. Benim niyetim başka. Üzerine çok gitmeme gerek kalmadan anlattı bana. Şimdi bizim fakültede bir çocuk var ya, Koray. İşte bana bir iyi bir kötü davranıyor. Ne olduğunu ben de anlamıyorum. Gidelim işte bir fal baktıralım kuzum ne olur dedi. O kadar tatlı bir ses tonuyla söylemişti ki kıyamadım. İyi peki diyerek hazırlandım ve durağa gidip otobüs beklemeye başladık. 45 dakika içerisinde daha önce hiç gitmediğim bir kafeye getirmişti beni Asu. Epey bohem bir yer sayılırdı. Hemen Türk kahveleri söylendi ve koyu bir sohbet eşliğinde içildi. Asuman kahvesi biter bitmez fincanı ters çevirdi. Sanki kurulmuş gibi karşımızdaki sandalyeye de bir kadın oturdu. Sarı dağınık saçlıydı. Aralarından tutam tutam beyazlar çıkmıştı. Yuvarlak gözlükleri vardı. Yüzündeki bir kilo makyaja rağmen boynundaki kırışıklıklar en az 45 yaşlarında olduğunu ihbar ediyordu herkese.
Benim adım Cevher. Hanginize bakıyoruz kızlar? Dedi. Asu elini kaldırdı. Ben de Asu. Benim falım olacak. Kaşlarını kaldırarak süzdü kızı falcı. Sanki onu beğenmemiş gibiydi. Soğuk soğuk elini uzattı ve sordu. Sormak istediğin nedir canım? Onlar konuşurken ben de telefonla ilgileniyordum. Açıkçası bu fal mevzuları hiç ilgimi çekmiyordu. Konuşmalarının içinde sosyal medyama bakarken telefonumun ekranı kaydı, ardından kendi kendine kapandı. Biraz bana yaklaştırıp baktım. Sanki ışığı yanıyordu ama çok az. Ekranda bir anda bir yansıma gördüm. Uzun, sivri kulaklı, kel bir şey bana bakıyordu. Ağzındaki sivri dişleri rahatlıkla görebiliyordum. Korkudan telefonumu düşürdüm. Aynı anda Asuman'la falcı kadın bana baktılar korkuyla. "Ne oldu canım?" diye sordu arkadaşım. "Hiç," dedim. "Hiç." Masadaki telefona baktım. Ekranı açıktı. Ayağa kalktım. Ben bir lavaboya gideyim, elimi yüzümü yıkayayım deyip hemen tuvalete koştum. Yüzüme biraz su çarpınca gözüme kaçan klorlu su haliyle gözümü yaktı. İstemsizce gözümü ovuşturarak aynaya baktım. Bakmamla yine onu gördüm. Bu sefer çok daha gerçekçiydi. Gri derisi pul puldu. Tıpkı bir yılan derisi gibiydi. Kırmızı gözlerini bana dikti ve hiç duymadığım bir dilde konuştu. Aynı anda ışıklar söndü ve yandı. Işıklar gelince aynada kendimi yeniden gördüm. "Ne oluyor bana ya?" dedim. Sonra aklıma bir forum sitesinde okuduğum yazı geldi. Cinler hakkındaydı. Gece gece uyku tutmamıştı. İnsanın yapacak bir işi olmayınca, hele ki gece ise böyle şeyler dolanıyor aklında. Kendi kendime etkilendim herhalde dedim. Falmal olayları işin içine girince bu bir şekilde su yüzüne çıkmıştı bilinçaltımdan. Hemen kendimi toparlayıp masaya döndüm. Onlar hala konuşuyordu. Beni görünce falcı sustu. "Kuzucuğum, iyi misin?" dedi Asuman. "İyiyim, iyiyim." Ben de yerime oturmaya çalışıyordum. "Kireç gibisin?" diye sordu tekrar. "Ay telefon düştü ya, korktum biraz," dedim. Kaşlarını kaldırdı. Başka da bir şey demedi. Falcı bizim konuşmamız biter bitmez devam etti falına.
Kemeraltı'nda, Alsancak'ta, eve dönerken sürekli söyleniyordu Asuman. Falcı kadın hiç hoşuna gitmeyecek şeyler söylemişti çünkü. Onunla olmaz, seni kullanır atar bu çocuk demişti. Koray'ın derdini ben çektim bütün gün. Eve döndüğümüzde yorgunluğuma rağmen yardım ettim arkadaşıma. Sabahtan yola çıkması lazımdı. Valizlerini beraber kontrol edip kapattık bu yüzden. Bir sonraki sabah Asu'yu duraktan taksiye bindirip eve döndüm. Niyetim salıya kadar biraz temizlik yapıp öyle gitmekti. Anahtarımı kapıya takınca bir gariplik olduğunu anladım. Kapı açıktı. Çıkarken kilitlediğime emindim oysaki. Takıntım var benim. Kilitlememem imkansız. Hırsız girdiğini düşündüm birden. Korka korka içeri süzüldüm. Neredeyse nefes bile alamıyordum. Koridorda yürürken evin kapısı sertçe arkamdan kapandı. O zaman bütün sessizlik bozuldu ve çığlık attım. Şimdi ne olacaktı? Hırsız ya da her kimse beni bulacak mıydı? Gözümü yumumca bir esinti geldi yüzüme salondan. Ceryan yaptı herhalde diye düşündüm ve salona girdim. Oraya girer girmez salondaki tüm pencerelerin de açık olduğunu gördüm. Sonra yandaki odaya, yani kendi odama daldım. Oranın da pencereleri açıktı. Asu'nun, Meliha'nın odaları. Bunlar nasıl açılmıştı? Mutfağa koştum. Orası apartman boşluğuna bakıyordu. Yanılmamıştım. Oranın da pencereleri açıktı. Ki sadece pencereler değil, dolap kapaklarıyla çekmeceler de açıktı. Ne olmuş burada dedim. Ne olduğunu anlamıyordum çünkü hırsız olsa odaları talan ederdi. Buraları mı açardı yani? Allah'ım sen yardım et bana diye mırıldandım ve her şeyi düzeltmeden önce evin kapısını iki kere kilitledim. Akşam canım pek bir şey istemiyordu. Annemle konuştuktan sonra su kaynatıp kendime noodle yaptım ve televizyonun karşısında yedim. Boş tabağı da sehpaya bıraktım. Nasılsa kalkacağım diye düşünüyordum. Koca kanepeye uzanıp ekrana baktım. Kanalda bir aşk dizisi vardı. Hani şu zengin adam fakir kız tarzlarından. Onların gereksiz gururlarını izlerken sahnede oyuncuların arkasından bir şey hızla geçti. Başta anlamamıştım. Bir daha geçip oyuncuların da dikkatini çekmeseydi yine de anlamazdım. Ekrandaki herkes konuşmayı bırakıp bana bakmaya başladı. Birkaç saniye böyle baktıktan sonra birbirlerine bir şeyler söylemeye başladılar fakat ben hiçbir şey duymadım. Kumandayı alıp sesini açtım.
Hayır, hiçbir şey yoktu. Bu sefer kapatmak için düğmesine bastım. Bir işe yaramayınca televizyonun yanına kadar gittim. Kumandanın pili bitmiş olmalıydı. Tam arkasındaki düğmeye elimi uzatmıştım ki ne dediklerini duydum. "Şimdi geldi," dedi kız oğlana. "Kim geldi?" diye sordu oğlan. "O geldi. Dünden beri onun peşinde. Onu almadan gitmez. Ben biliyorum." Ardından iki oyuncu da dönüp bana baktı. İkisinin de yüzünde sevecen bir ifade vardı. "Dikkat et, geliyorlar," dedi oğlan. Ben şoke olmuş halde kim geliyor diye merak ediyordum. Bir anda kulaklarıma vızıltılar dolmaya başladı. Ekran karardı ve yüzlerce kara sinek ekrandan dışarı odaya doğru fırladı. Korkuyla kendimi yere atarken sinekler gözüme konmaya, burnumdan içeri girmeye başladılar. Korkudan aklımı kaçıracak gibiyken kendimi kanepede buldum. Uzandığım yerde uyuyakalmıştım. Televizyon da saati gelince kapanmıştı. Çok etkilendim herhalde bugün dedim ve yerimden kalkarak odama gittim. Salı çabuk olmuştu aslında. Pazartesi bütün gün ailem için hediyeler alıp gezdim. Geldiğimde de ayaklarıma kara sular inmişti. O halde toparlandım bir de. Sonrasında da hemen uyumuştum. Salı günü 14 saatten fazla yol gittikten sonra varmıştım Hatay'a. Babam otogardan beni aldı. Eve gelince de diğerleriyle hasret giderdik. Saat sabaha karşı 2 olmuştu. Daha fazla uyanık kalamıyordum. Annemle babama iyi geceler diledim ve kardeşimle paylaştığım odama gittim. O sırada rüyamda fakültemi görüyordum. Benden 4 yaş küçük kardeşim Berre beni dürtene kadar en azından. "Burçin, Burçin kalk." Aniden dürtülmenin korkusuyla kalkıp doğruldum. "Ne oldu?" dedim. Kardeşimin gözü açıktı ama fal taşı gibiydi. İlerideki karanlığa bakıyordu. "Seni istiyormuş," dedi. Öyle bir hali vardı ki sanki delirmişe benziyordu. Elleri ayakları titriyor, telaşla hareket ediyordu yerinde. "Berre, neden bahsediyorsun sen?" Eliyle ileriyi gösterdi. "Bak işte orada." Oraya dikkatli bakınca gördüm. Bu Asuman'la gittiğimiz yerde gördüğüm ya da gördüğümü sandığım varlıktı. Gözleri yılana benziyordu bu sefer. Bana bir şey söyledi ama yine anlamadım. Aynı anda kardeşim kulaklarını kapattı ve çığlık çığlığa bağırmaya başladı. Ona bakarken diğerinin kaybolduğunu göremedim bile.
Salonda annemle babam kardeşimi sakinleştirmeye çalışıyordu birkaç dakika sonra. Sakindi, kendine de gelmişti aslında ancak elleri hala titriyordu. Dilini de yutmuş gibiydi. Kızım ne oldu? Anlatsana. Delireceğim yoksa dedi babam. Baba bilmiyorum işte, beni kaldırdı, seni istiyormuş falan dedi. Odanın içini gösterdi. Sonra ben oraya bakarken çığlık atmaya başladı. Kendi gördüğümü söylemedim çünkü kardeşimin de onu gördüğünü sanmıyordum. Bu rüya gibi bir şey olmalıydı. Psikolojim alt üst olmuştu zaten o falcıya gittiğimden beri. İyice delirdin sen ya. Ablan gittiğinden beri bir havalar, bir dikkat çekmeler. Babam bir yandan yatak odasına yürüyor, diğer yandan da söyleniyordu. Berre yaşadıklarının ağırlığıyla sessizce ağlamaya başlayınca ona sarıldım. Tamam ablacığım geçecek, sakin ol, kabus görmüşsün dedim. Hayır, hepsi gerçekti diye cevap verince kanım dondu. Çekilip yüzüne baktım. O bir cindi, seni istiyordu, ne dediğini duymadın mı? Başımı salladım hayır anlamında. Ben bir şey görmedim dedim. Yalan söylüyorsun. Gördüğünü biliyorum. Seni götürecek. Berre ne diyorsun? Beni korkutma. Benim bu söylememden sonra yüzü değişti. Beni öldürecek gibi bakıyordu. Hiçbir şey söylemedi. Sadece hızla kalktı ve odasına gitti. Bu olayın üzerinden bir hafta geçmişti. Geçen süre zarfında evde bir sorun olmadı. Sadece kardeşim arada uykusunda konuştu. Orada da sıradan şeyler söyledi zaten. Oldum olası böyle bir durumu da vardı. Alışkındım yani. 8. gündü. Komşumuzun kızının kınası vardı. Bizim sokakta kutlanacaktı. Sandalyeler yerleştirildi, sokak ışıklarla süslendi. Akşam da çalgıcılar geldi. Kardeşim ve annemle hazırlanıp sokağa indik. İzmir'de de bir keresinde böyle bir sünnet yapmışlardı. Tabii biz öğrenciyiz, katılamamıştık. Yine de komşularımız bize pilavla gelmişti. Hiç unutmam. Neyse, komşu kızı Züleyha ve nişanlısı karşılıklı dans ediyorlardı. Onları izlerken okuduğum halde ilk kez ben de evlenmek istedim. Hayatımda biri yoktu. Derslerin ağırlığından kimseyi de göremiyordum zaten. Dağıtılan çerezleri yemeye başladım. Bir anda ortalık karardı, sesler kesildi. Elektrik mi gitti diye başımı kaldırınca evin önünde olmadığımı, hiç bilmediğim karanlık izbe bir yerde olduğumu fark ettim.
Ayağa kalkıp etrafıma baktım. Eski, yıkık dökük duvarlar vardı. Nasıl anlatsam Osmanlı'dan, hatta belki de daha eskilerden kalma binalar. Soğuk bir rüzgar esti ve içim ürperdi. Kulaklarım uğuldamaya başladı. Uğultuların arasından annemin çığlıklarını duyuyordum. Çok uzaktan o da. Anne diye seslendim. Fakat sesim bana geri döndü. Korkuyla etrafımda dönüp baktım. Ne yapacağımı bilemiyordum çünkü. Karanlıktan, o harabelerin arasından çıkıp geldi. Yılan gibi pullu derisinden, gözlerinden tanımıştım. Daha önce hayal meyal gördüğüm varlık şimdi kanlı canlı karşımdaydı. Elini karanlığa uzattı. Birinin onun elini tutup geldiğini gördüm. Ancak kardeşim olduğunu anladığımda kalbim duracak gibi oldu. Kardeşimin yüzündeki ifadeden ne kadar korktuğunu anlayabiliyordum. Berre, cinin önünde dizlerinin üzerine oturdu. Cin ise onun boğazını yakaladı. Abla, beni öldürecek dedi Berre. Panikle ne yapacağımı şaşırmıştım. Benden ne istiyorsun? Bizi nereye getirdin dedim. Seni götürecekmiş. Eğer gitmezsen beni öldürecek dedi. Kardeşimi bırak. Tamam seninle geleceğim diye ona bir adım attım. Aynı anda gözüme parlak bir ışık geldi. Kendimi bayılacak gibi hissediyordum. Sanki denizin dibindeydim, boğuluyordum. Dizlerimin bağı çözüldü. Allah'ım bana yardım et dedim kendimi bırakırken. Sedyede açtım tekrar gözümü. Hastane ışıkları gözüme vuruyordu. Annem sedyenin yanında bağırıyordu. Gözümü açtığımı görünce ağlamaya başladı. Beni müşahedeye alırken bir kez daha kendimden geçmişim. Kendime iyice geldikten sonra yeniden muayene edildim ve normal odaya çıkarıldım. Hemşire 48 saat gözlemlememiz lazım. Yarın tomografi çekilecek. Ayrıca başını da çarpmışsın dedi. Ben hatırlamıyordum bu olayı. Annemler içeri girince onlardan öğrendim. Kızım, kınanın ortasında birden başını geriye attın. Gözlerin arkaya kaymıştı. Sonra ağzından köpükler geldi ve kendini yere atıp kasılmaya başladın. Sara krizi gibi bir şey geçiriyordun. Sana bağırdım, seni sarstım ama ne duydun ne de hareket ettin. Hemen ambulans çağırdık diye anlattı kısaca. Berre nerede dedim. Çünkü o cin Berre'nin canıyla tehdit etmişti beni. Berre'yi dışarıda telefonlara cevap veriyor dedi. İçimden derin bir oh çektim. Sana ne oldu kızım? Bir geldin kardeşinle sana bir haller oldu. Başımı salladım. Anne, galiba bana bir şeyler musallat oldu deyip bir süredir yaşadıklarımı anlattım.
Pazartesi günü vizitten sonra taburcu edildim. Tomografide bir sorun görünmedi. Başımı çarptığım için beyin kanaması var mı diye de bakmışlardı. Şükürler olsun ki hiçbir şey yoktu. Hafta sonu annem başımda hep Kur'an okudu. Bu yüzden o iki gece çok rahat ettim. Eve girince annem yanıma geldi. Baban gitsin, kardeşinle seni götürüyorum hocaya dedi. İkindiye doğru bulduğu hocaya gittik. Daha doğrusu anneannem bulmuş hocayı. Adını çıkaramıyorum. Nazım mıydı? Nesin miydi? Neydi hocanın adı? Kısa boylu, esmer, yaşlıca bir adamdı. Gözlerinde siyah sürme vardı. Annem başımızdan geçenleri bir bir anlattı. Hoca bu sefer bana sordu. Nerede başladı tam bilmiyorum ama onu görmeye İzmir'de başladım diyerek Asu ile gittiğimiz falcıdan bahsettim. Ardından geri kalan olayları da ekledim. Hoca bakım yaptıktan sonra asıl olayı anlattı. Bak kızım, falcılara cinler yardım eder. Herkesin de bir karin cini vardır. Bu cin seninle her yere gider. Doğumundan ölümüne kadar yanındadır. Bu falcının çalıştığı cin ya da cinler de karinleri sıkıştırıp seninle ya da başkasıyla ilgili bilgi alır ve bunu falcıya söyler. Bu işte böyle işler. Bazıları da buna gaybtan bildi bu falcı der. Ama hocam dedim, falı ben baktırmadım ki. Dur, oraya da geliyorum dedi ve devam etti. Belli ki bu falcı kadının yanındakilerden biri sana tutulmuş ve kendini sana göstermeye çalışmış. Senden tepki alamayınca öfkelenmiş ve etrafına musallat olmuş. Önce kardeşine gitmiş, hatta kardeşinin kalanında başka bir cin gösterip seni onunla tehdit etmiş. Şimdi anlıyordum. Bana bir şeyler söylüyordu ama anlamıyordum, bu yüzdenmiş demek. Peki ne olacak şimdi diye sordu annem. Halledeceğiz Allah'ın izniyle abla. Ben ona bir süreliğine koruma vereceğim. Cin verecekmiş yani. Muskasını da yapacağım, onu da takacak. Yaklaşamaz artık ne size ne kızlarınıza. Hocam cin vereceksiniz de. Adam annemin o sırada ne sorduğunu anlamıştı. Merak etmeyin, Müslüman ve dişi olacak. Annemin yüzündeki endişe bu cümleyle geçti. Peki dedi.
Çok sürmedi okumalar. Yanımda bana verilen cinle eve döndük. Onu görmüyordum ama hissedebiliyordum. Birkaç gün sonra annem bir sabah çıktı, akşama doğru geldi ve muskalarımızı verdi. Hoca hem bana hem de kardeşime yazmış, banyodan başka yerde çıkarmasınlar demiş. O günden beri muskam boynumda. Güz döneminde evime döndüğümde Asu'ya başıma gelenleri anlattım. Bana inanmışa benzemiyordu, yine de ses etmedi. Muskayı görünce de ürktüğünü düşündüm. Çünkü bana bir daha fal baktırmadan bahsetmedi. Bu sene son senem. Önümüzdeki sene inşallah mezun oluyorum. Hikayemi dinleyenler benden ibret alsınlar istiyorum. Belki siz fal baktırmıyor olabilirsiniz ancak ne zaman bir fal mevzusu açılsa beni hatırlayın. Ben de baktırmamıştım. Onların yanlarına gitmeyin. Rabbim hepinizi korusun.